Bir adam kafir olur. Dinden çıkar. Kabul etmediği zaman hocam ya hele ağır söylüyorsun ya. Biraz yumuşat. Nereyi yumuşatayım? Müslüman olmuyor işte. Çıkıyor işte. Nereden yumuşatayım ben? Bana geliyorlar hocam ağır konuşuyorsun ya. Niye öyle söylüyorsun? Ben demiyorum değerli kardeşlerim. Adamın itikadı gidiyor. Adamın nikahı gidiyor ya. Nikahı gidiyor, nikahı gidiyor. Nereden yumuşatayım? Neresini yumuşatayım ben? Müslüman böyle mi olur? Resulullah görse ne der ya o kuyruğu? Biz o kuyrukta olsak Allah muhafaza. Allah kimseye nasip etmesin. Cebinde olanlar varsa yırtsınlar değerli kardeşlerim. Alıp atsınlar. Almasınlar. Eğer ki bunu bile helal sayıyorsa yok bir şey olmaz diyor ya. Olur mu diyor, niye haram olsun diyor. İmanı gitti kadının. İmanı gitti. Başörtülü bacımız bu. Namaz kılan, abdest alan, eli yüzü sakallı dedemiz bu. Hepsi oradaki oradaki kuyruktaki insanlar bunlar.